Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Redmi on üç C kurulumu nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Telefonu sıfır alırken ya da fabrika ayarı döndürdükten sonra kurulumu nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Cihazı açtığı zaman şöyle bir yazı karşılıyor sizi. Evet, Türkçe diyoruz. Şu oklarla ilerliyoruz. Bölge ayarlanıyor. Kullanıcı sözleşmesini tıklıyoruz. Okla gene devam ediyoruz. Sim kart şu an takılı değil. Hemen atlıyoruz orayı. A bağlan. Bağlanabiliriz. Bizim Wi-Fi'nin şifresine gireceğiz. Şifre karakteri görebilmeniz için şurayı tıklıyorsunuz. KAZĞANLAR iki bin yirmi beş dedik. Kontrol ediyoruz. Bağlan diyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bağlandı. Devam diyoruz. Batarya göstergesinin hemen arkasında Wi-Fi işareti geldi. Tabii telefonu sıfır alırken şarjı bittikten sonra ilk şarjı sekiz saat şarja takmanız gerekir. Evet, telefon hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Uygulamaları, verileri kopyalayın. Kopyalama diyorum. Bilgiler kontrol ediliyor.
Ben bu kısmı geçeceğim. Oturumu açın. Gmail'inizi biliyorsanız buraya tıklıyorsunuz, yazıyorsunuz. İlerledikten sonra şifre isteyecek size. Devam ediyorsunuz. Ben bunu atla diyorum. Bu kısmı geçeceğim. Hesap kurulumu atlamak istiyor musunuz? Evet. Atla diyorum. Yukarı doğru kaydırarak kabul et seçeneği tıklıyoruz. Ekran kilidini ayarla. Bunu da atla diyorum. Daha sonra ayarlayacağız. Sonra bu görmüş olduğunuz uygulamalar bunlar otomatik olarak yüklenecek. Yüklemek istemiyorsanız da işaretleyebilirsiniz. Şu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ben tamam diyorum. Yukarı doğru kaydırarak yine ok işaretle devam diyoruz. Yeniden tasarlanan kilit ekranını kabul et diyoruz. Çerezleri kabul et diyorum. Evet, klasik ekran diyoruz. Şu görmüş olduğunuz uygulamaları da bunları yüklemeyebilirsiniz. Mesela şunları yüklemek istemiyorum. Şunu yüklemek istemiyorum. TikTok geliyor zaten. Paycell yüklemek istemiyorum. Instagram var zaten. Devam edelim. Enpara daha sonra diyorum. Ne kolay daha sonra diyorum. Bunlar hazır yüklü geliyor. İstemezse yüklemeyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yükle diyorum. Sistem hazırlanıyor. Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz. Redmi on üç C kurulumu bu şekilde yapıyoruz. Bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimizde ne geliyorsa her zaman en doğru sizleri yönlendirmeye çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Evet, şu anda kurulum tamamlandı. Ok işareti devam ediyoruz. Evet, şu anda cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi.
Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.